Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün de sizler için Fox TV'nin sevilen fenomen dizisi Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. İşte sizler için muhteşem set görüntüleri. Dün akşam Kerem Bürsin kendi Instagram hesabından bu set fotoğrafını paylaşarak sanki 18. yüzyıldayız notunu düştü ve bu fotoğrafın altına binlerce like, binlerce yorum geldi. Herkes dizimizi destekliyor ve erken final yapmasının karşısını almak istiyorlar. Çünkü reytinglerin bu kadar düşmesi izleyicileri bir hayli üzdü. Umarız önümüzdeki hafta reytingler eski yerine gelir ve tüm izleyiciler sevinir. Şimdi tüm dizi fanları ikinci fragmanın ne zaman geleceğini bekliyor. Bakalım ikinci fragmanda bizleri sevindirecek sahneler var mı? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.